Ülkü şehidi Dursun Önkuzu'ya. Önkuzu, hey Önkuzu, önde gider Önkuzu. Anası Dursun demiş, durmaz gider Önkuzu. Kuzu yürür, kuzu yürür, önde ön kuzu yürür. Kuzular meledikçe gönlüme sızı yürür. Önkuzu, hey Önkuzu, önde gider Önkuzu. Bu bayrak düşmez yere, ölmedikçe son kuzu. Dursun adı, Dursun adı, o gitti Dursun adı. Dillerde türkü olsun, yürekte vursun adı. Kuzular koç olacak, toy düğün göç olacak. Bu yılki kuzuların adları öç olacak.